İşte dedem. Bana da bir yardım et lan.
Yine aynı mesele mi?
He, aynı mesele.
O zaman imkansız aşk algoritması yapacağız. Mecbur, başka çaremiz kalmadı. Geç otur.
Sevgili Ümran, sen bu mektubu okurken ben çok uzaklarda olacağım. Yüzüne bakmaya yüzüm yok. Seni de İsa'yı da çok üzdüm biliyorum. Artık beni düşünme. Ben iyiyim. Sen hayatına devam et. Sana sahip çıkacak mert, temiz yürekli, iyi yemek yapmasını bilen birini bulursan ben hakkımı helal ettim. Sıkıntı olmaz. Senin de hayatına devam etmen lazım.
Oğlum içinden oku lan şunu.
Dedem, ben sesli okumadan yazamıyorum ki.
Normalde de yazamıyorsun zaten dedem. İyi yemek yapmasını bilen ne la? Bir de oraya yaz böyle kaytan bıyıklı, sempatik göbekli falan diye senin olduğun tamamen belli olsun.
Aga, adresi çok belli ettik değil mi?
Ne yani? Sil onu sil. Bir de içinden oku, iş yapıyoruz burada. Evet. Hazır mısın?
Hazırım dedem, buyur.
İlk soru. Issız bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey ne olur?
Ne saçma bir soru la. Ben niye düşeyim ki ıssız adaya?
Ya mesela düştün diyelim yani.
Nerede bu ada? Yani böyle daha tropik bir bölgede mi? Yoksa kuzeye daha mı yakın? Soğuk hava, sert iklim koşulları, kar, ağaçlar o şekil mi?
Oğlum sen mal mısın ya? Issız ada diyoruz işte, sana ne bitki örtüsünden? Sanki tatile gideceksin ya. Issız ada lan burası. Filmlerde görmedin mi hiç?
Seni alırım. Taş kafayı alırım. Bir de babayı alırım la. Ben onu özlüyorum biliyor musun?
Ha, alırsın. Evet, geldik ikinci soruya. En sevdiğin kitap.
İnce Mehmet, Yaşar Kemal.
En sevdiğin film.
Arkadaş Yılmaz Güney.
En sevdiğin türkü.
İşte gidiyorum, Çeşmi Siyahım, Aşık Mahsuni Şerif.
En sevdiğin rüzgar.
Meltem.
En sevdiğin çiçek.
Çiğdem. Ne oldu lan?
Evet. Bir sonuç aldık.
Nedir?
%50, %50.
Nasıl lan?
Oğlum bir soruya Meltem dedin. Öbür soruya Çiğdem dedin.
Tamam, öbür sorular.
Onlar şaşırtmacaydı.
La ben senin yapacağın algoritmanın ta ortası. Tövbe yarabbim ya.
Ya dedeler, iyi yemek yapan biri yerine iyi yemek yiyen biri yazsam nasıl olur?
Yaz, yaz. İlla o yemeği bir yere sıkıştıracaksın değil mi? Yaz.